Evet sevgili canlar, herkese merhabalar. Ee, yeni bir kitapla karşınızdayım. Ee, kitabımız şu şekilde e, Muamma ismiyle e, yayınlandı. Ee, özellikle beş, altı ve yedinci sınıf öğrencilerine tavsiye edebilirim. Rahatlıkla okuyabilecekleri bir kitap. Kitap hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. E, Maarif modeline özellikle e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın vurguladığı Maarif modeline uygun olarak kitabın e, içeriğini sunmaya çalıştım. Çünkü içerisinde zaten lütfen, teşekkür ederim, özür dilerim, empati paylaşmak gibi e, duyguları ön plana çıkarmaya çalıştım. Çünkü hem Maarif modelinde hem değerler eğitiminde e, bu tür şeylere gerçekten çok e, önem veriliyor. E, toplumda da genelde mesela e, çocuklarımız için her şeyi yapıyoruz, bütün imkanları sağlamaya çalışıyoruz ama e, ahlaki olarak ya da davranışsal olarak bazen eksik kalabiliyoruz. O yüzden bu değerler, e, değerlerle beraber gitmesi gerektiğini düşündüğümden dolayı özellikle değerler eğitimine önem verdim. Ama şu iki e, şeyi de fark etmek gerekiyor. Biliyorsunuz bir süredir ben psikanaliz üzerine e, okumalar e, gerçekleştiriyorum ve okumalarda gördüğüm şey şu oldu. Özellikle hani çocuk edebiyatına yönelme sebebim de e, bundan kaynaklanıyordu. E, iki tane önemli kavram var arkadaşlar. Bu genelde bütün toplum için e, önemli e, olan bir şey aslında. Sadece çocuklar açısından değil ama tabii ki her şeyin e, temelleri çocukluk döneminde atıldığından dolayı çocukluk temelinde at, çocuklukta temelini attığımız şeylerin aslında e, oyunu değiştirerek daha ilerleyen zamanlarda yaşantı haline getirebiliyoruz. İki tane kavram çok önemli. Bu kavramlardan bir tanesini baskılamak, diğeri ise e, bunu içselleştirmek. Ve e, ahlaki davranışsal özellikler olarak tercih edilmesi gereken e, yöntem aslında içselleştirmedir. Baskılama değil, içselleştirmedir. Ama biz bazen hani e, daha kolayımıza geldiği için, daha çabuk yerleşebildiği için baskılama yöntemini çok seçebiliyoruz. E, ama bununla ilgili biliyorsunuz Yunus Emre'nin e, Yunus Emre ile ilgili anlatılan bir menkıbede e, Tapduk Emre e, öğrencilerini çağırıyor ve öğrencilerine e, bir tane bıçak ve bir tane de tavuk veriyor. Bunu götürüp bir yerde kesmelerini istiyor. Herkes gidip dağılıp, öğrencileri dağılıp bir yerde kesip geliyor ama Yunus Emre e, tekrardan elinde bıçakla ve e, tavukla tekrar dönüş yapıyor ve hocası Tapduk Emre soruyor hani sen neden kesmedin e, şeklinde. Onun verdiği cevap çok ilginç bir şekilde diyor ki ben e, onun görmediği hiçbir yer bulamadım şeklinde cevap veriyor. Hani farklı yorumlar getirilebilir ama ben bunu şu şekilde yorumluyorum. Kişinin kendisiyle alakalı otokontrol Mekanizması geliştirmesi gerekiyor ve bunun temellerini de çocuklukta atması gerekiyor ki ilerleyen zamanlarda bu otokontrol mekanizması aktif bir şekilde çalışabilsin. Çünkü bizim birçok toplumda şu var. Eğer e, güç mekanizması varsa o davranıştan geri duruluyor ama güç ortadan kalktığı zaman o davranış gösterilebilir hale gelebiliyor. Yani işte bu söylediğimiz şey, bir polis gördüğünüz zaman suç işlemeyip e, o polis ortadan kalktığında işleyebilecek konuma geliyorsanız eğer, burada e, baskılama aktiftir. İçselleştirme söz konusu değildir. O yüzden ben bu kitabı yazarken özellikle davranış kalıplarını geliştirmeye çalışırken özellikle bunu içselleştirerek, neden olduğunu sorgulayarak, neden yerleşmesi gerektiğini sorgulayarak vermeye çalıştım. Yani bu doğru, evet bu davranış yapman gerekiyor ama bunun sebepleri neler, neden şeklinde kafasında soru işareti kalmayacak şekilde, sorgulayacak şekilde, içselleştirecek şekilde ya da kalbe indirecek şekilde yapıldığı zaman gerçekten daha verimli sonuçlar alabiliyor. Yani bunun için bunu, buna otokontrol mekanizması adını rahatlıkla verebiliriz. Kişi kendi kararlarını tek başına da aldığında çok rahatlıkla hayatını devam ettirebilecek bir düzeye geliyor. O yüzden ben Muamma kitabını yazarken daha önceki e, kelimeler gibi farklı bir kelime seçtim. Muamma kelimesini seçtim. Çünkü istediğim şey şu: e, çocuğun muammayı kendisinin çözmesi, e, kendisinin bir birey olarak kendilik geliştirmesi ve e, bir birey olarak var olabilmesi için o muammayının temelini çocuklukta çözmesi gerekiyor. Bunun temelini atması ve ileride nitelikli karakterli bir birey haline gelebilmesi için bunun sağlanması lazım. O yüzden biz e, slogan olarak şunu kendime e, yerleştirmeye çalışıyorum. E, baskılama değil, içselleştirme gerekiyor. O yüzden de Muamma kitabını kesinlikle beş, altı ve yedinci sınıf öğrencilerine e, tavsiye ediyorum. Hem okuyup hem içselleştirip e, hem de doğru davranış kalıplarını kendilerine doğru davranış kalıplarını geliştirebilmeleri için gerekli olan bir şey. Çünkü e, çok iyi bir meslek sahibi olabilir, çok iyi yerlere gelebilir ama bunun yanında kendisini manevi olarak, e, davranışsal olarak da yetiştirebilen bireylere ihtiyaç hissediyoruz biz. E, bir eğitimci olarak bunu hissediyoruz, anne baba olarak hissediyoruz. O yüzden Muamma kitabını tavsiye ediyorum. E, kitapla ilgili sorular hazırladım. E, öğretmen arkadaşların işine yarayabilmesi açısından e, videomun altına link olarak atacağım. İhtiyaç duydukları anda kullanabilirler. E, ayrıca Muamma kitabımıza internet satışı da var e, sevgili canlar. Oradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz Aksaray'da Haluk Kırtasiye'den de temin edebilirsiniz. E, diğer kırtasiyelerde de var. Haluk Kırtasiye'de özellikle var. E, okumak isteyen, ulaşmak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler. E, ulaştıktan sonra, okuduktan sonra yorum yaparsanız çok memnun oluruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. E, herkese bol okumalı, bol kitaplı, bol yazmalı bir e, dönem geçirmesini, bir sene geçirmesini e, temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum herkese.